Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego yapacağız. Lego seti aldım.
Nereden geldi bu Lego seti?
Karne hediyeden halam aldı.
Evet, Oğuz Alp karne hediyesi olarak paralar topladı, oyuncaklar topladı değil mi? Bu okul iyi bir şeymiş aslında ya.
Para demeye gerek yok.
Neden?
Para toplamadım çünkü.
Anneannem verdi ya.
He.
He.
Ama o azdı.
Tamam mı? Naz mıydı?
Yok. Verdim zaten geri.
Nasıl verdin ya?
Verdim.
Aldık olur mu canım, aldık ya.
Tamam.
Başlıyoruz.
Evet. Tamam, şimdi insanı yapıyoruz.
Evet, şimdi bir helikopter yapıyoruz. Lego setimizde üç aynı oyun parçalardan üç çeşit oyuncak yapılabiliyor.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bun, şimdi bunları birleştiriyoruz.
Parçaları birleştiriyoruz. Evet, kuyruklar, kanatlar hazır.
Heh, taktım.
Şimdi kanatlar.
Şöyle bir
Kırmızıyı takıyorsun, evet.
şöyle. Şimdi koyalım.
Evet, işte hazır.
Göster böyle uçağın, helikopterin, uçağın, helikopter. Kardeşim helikopterin. Evet. Şimdi Rüzgar'la robot Legosu yapıyoruz.
Yok.
Şimdi şimdi o şimdi Oğuz Alp'le ben e, e, ben
Aynı Lego parçalarından robot yapıyorlar.
Evet.
Az önce helikopter yapmışlardı, şimdi robot.
e,
Baba, Rüzgar yardım edeyim mi?
Hayır, Rüzgar kendi yapacak.
Şimdiden şimdiden robotun parçalarını yaptık. Şimdi de birleştiriyoruz.
Evet, kollarını bacaklarını birleştiriyoruz videonun, robotun ayaklarını da.
İyi oluyor.
Evet.
Minicik mi bu robot?
Orta boylu ya. Evet. Çok küçük sayılmaz.
E kutuda öyle gözükmüyor ama.
Ya sen o kutuya ne bakıyorsun ya?
Kutuda büyük.
Tata.
Evet. Robotumuz hazır. Gösterin ekrana. Evet. Videomuz burada bitiyor.
Adamı koymam, adamı koydum o.
Tamam. Koyarız adamı.
Ah.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like'larınızı seveyim. Like atın lütfen.
Frink.